Çocuklarım eve geliyordu. Bir yani yarım saate kadar geleceklerini söylediler. Biz bekledik. Yemeğimi yedim. Çocukları bekledim, yemeğe bekledim. Yarım saat geçti, çocuklar gelmedi. Aradık, çocuklara ulaşılamıyor. Tekrar öbür çocukları aradık, onlara da ulaşılamıyor. Dörtünü de aradık, dörtüne de ulaşılamıyor. Ulaşılamayınca biz dedik bir durum var, bir şey mi oldu? Bunların telefonları mı çalındı, bir şey mi oldu? Neyse çıktık sokağa, bir baktık ki evimiz zaten ana yola yakın. Bir baktık orada bir kaza olmuş. Kazanın yanına gidince bir baktık ki bizim çocuklarımız. Nasıl oldu? Bir baktım iki tane cenazemiz yerde, yeğenlerim. Açtım yüzlerine baktım, polisler izin vermedi ilk başta ama sonradan rica ettim. Bir bakayım hele, belki komşular olabilir, bizimkiler olabilir diye şüpheleniyorum. Bizimkiler eve gelmedi. Onların haber alamıyorum, olabilir. Bir baktım iki tane yeğenim. İkisi de yeğenim. Yerinde can vermişler. Diğerleri nerede? Ambulansla hastanelere gittiler. Biz çektik hemen direkt onları artık cenazeleri orada terk edip hastaneye koştuk. Hastaneye koşunca benim ikiz iki tane kızım var. Kübra ile Büşra. Gittik, ikisi de acilde. Acilde Büşra'yı yukarı yoğun bakıma götürdüler, ameliyathaneye. Kübra da orada acilde can vermiş. Büşra şu anda orada gereken müdahaleleri yaptılar. İç organları bayağı hasar görmüş. Beyinde zedelenme var. Artık bekliyoruz, yetkililerden yardım bekliyoruz. Tabiplerden yardım bekliyoruz. Yani bir varımız yoğumuz, benim iki tane çocuğum var. İki kız çocuğu, ikiz. Biri gitti, bir tane kaldı. Yani bizim başka tutunacak dalımız da kalmadı. İki tane rahmetli olan diğer yeğenlerim de bundan 4 ay önce birisinin, onların da iki tane çocuğu var. Bir kız bir erkek. 4 ay önce abisi vefat etti. Şimdi de bu kız gitti. O aile çocuksuz kaldı. Çocuksuz kaldı. Ana baba tek kaldı. İki çocuğu ikisi de gitti. Öbürü de Kıbrıs'tan, kız kardeşim Kıbrıs'ta öğretmen. Onunla misafirliğe gelmiş buraya. Okul tatil olduğu için. Bir gün burada kaldı. İkinci gün bunlarla beraber o da rahmetli oldu. Şu anda onların da o kızı gitti. Benim de iki kızım var. Biri gitti, bir tane kaldı. Üç tane ailenin mahvettiler. Üç tane aileyi yok ettiler. Bu çocukların gelecekleri var. Daha bu çocuklar dünya yüzü görmediler ya. Daha hiçbir şey görmediler. Daha bunlar da melek, birer tane melek. Melekleri yok ettiler.